Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Farmasi'nin iki tane rujunu deneyeceğiz. O yüzden ben dudağıma herhangi bir şey sürmedim. Sizinle beraber denemek istiyorum. Önce birini deneyelim, sonra diğerine geçelim. İlk başta 03 numaralı rengini deneyeceğim. Bu rujlar mat dokulu ve yapısı oldukça kalıcı rujlar. Sürümleri de çok rahat. Ve bu şekilde aslında herhangi bir dudak kalemine vesaire ihtiyaç duymadan kolaylıkla sürülebiliyorlar. Böyle günlük hayatınızda kullanabileceğiniz nude tonda bir ruj. Yapısı oldukça ince. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi dudağımdakini silip ikinci renge geçiyorum. Yapısı kahve nude diyebiliriz. Çok fazla pembe olduğunu söyleyemem. Daha çok kahveye dönük bir renk. Bunu sizinle siliyorum. Ardından 08 numaralı bu rujunu uyguluyorum. Bu 03'e göre biraz daha kahve tonlu bir ton. Renk daha doğrusu. Bunu da yine daha yaz döneminde yandığınız zaman veya sonbahar döneminde kullanabilirsiniz. Daha turuncu kahve tonlu. Kendini daha çok belli eden bir ruj.
Bu da bu şekilde. Dediğim gibi daha turuncu tonlu, turuncu kahve tonlu bir ruj. Bu da çok güzel. Eğer bu tonları seviyorsanız bu ruju da deneyebilirsiniz. Bendeki Farmasi rujlar bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız, kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz beni memnun edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.